Tabii ki bu ligde özellikle bizim geldiğimiz dönemden itibaren deplasmanlarda sıkıntı yaşıyoruz. Yani 4 deplasman maçında kazanamadık. İyi oynadığımız maçlar da vardı. Dolayısıyla bir deplasman anlamında sıkıntı yaşadığımız gerçek. Ama şunu söyleyeyim, her fırsatta bu takıma inandığımı, onların bu işi başarabileceğini, kendi karakterlerini ve oyun yapılarını ortaya koydukları takdirde neler yapabileceklerini Ümraniye maçında gösterdiler. Ama hakikaten yani özellikle geldiğim dönem itibaren, geldiğimden itibaren takımda şöyle bir baskı olduğunu hissettim ben. Yani bu takımın kaptanı Kuike dahil takım içerisinde bir baskı var. Yani bu çevre faktörlerden işte ya da genel anlamda Rizespor'un çok rahat bir şekilde bu ligden çıkabileceğiyle ilgili söylentiler oyuncular üzerinde de bir baskı oluşturmuş. Rakipler bize karşı daha farklı motive olabiliyor. Oyuncular daha farklı motive olabiliyor. Dolayısıyla buradaki bu baskıyı ortadan kaldırmamız gerekiyor. Artık oyuncularımız da bunun farkına vardı ve mücadele edilmediği takdirde, mücadele etmediğimiz takdirde bu ligde her takıma karşı sıkıntı yaşayacağını zaten kendileri de farkına vardı ve son Ümraniye maçında biraz daha rahat bir takım vardı. Biraz daha o baskıyı üzerinden atmış, kendine inanmış, takımına ve formasına inanmış bir oyuncu topluluğu vardı. Bize yakışan bir futbol ortaya koyduk. Oyun içerisinde tamamen hak ettiğimiz bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Biraz daha ofansif oynamaya çalıştık bu maç. Robin Sadane'nin yer değiştirmesi bizim lehimize oldu. Yani Sadane'nin geride özellikle rakibin Drol diye bir oyuncuları var. Çok çabuk oyuncuları, Rangelo gibi oyunculara karşı Sadane'nin de müthiş bir performans ortaya koyduğunu söyleyebilirim. Bizim beklentimiz belli. Oyuncular da bunun farkında. Bu kalan haftayı da Antep deplasmanında da tabii orada da çok tecrübeli oyuncular var bahsettiğimiz gibi. Webo gibi, Del Valle gibi çok kaliteli kaliteli oyuncular var. Bu oyunculara karşı dikkatli olmamız gerekiyor ve bu ligin son maçında en iyi şekilde atlatıp ikinci yarıya bu takım çok farklı bir atmosfer içerisine girecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. İbrahim Üzülmez'in olduğu yerde inşallah Allah da nasip ederse her zaman hedef vardır. Ben bu hedefi gerçekleştireceğime inanıyorum. Ama tabii ki zaman zaman sıkıntılar yaşıyoruz. Zaman zaman tökezlemeler yaşıyoruz. Özellikle Giresun deplasmanındaki o 3-0'a gelene kadar ki oyun bu sorgulamamız gereken bir oyun tabii ki. Ama ligde dediğim gibi bu tür inişli çıkışlı grafikler oluyor. Önemli olan ikinci yarıyla beraber Antep maçında en iyi şekilde bitirip ikinci yarıyla beraber bir istikrar yakalayıp camiamıza hedefe taşımak istiyoruz hep beraber.